Van'ın hemen hemen her sokak ve caddesinde kaldırım işgalleri artarak devam ediyor. Şehrin merkezinde kurulan tezgahlar vatandaşların kaldırımdan yürümelerine de engel oluyor.
Doğu Anadolu ve komşu ülkelerin uğrak noktası olan ve bu bölgelere adeta başkentlik görevinde bulunan Van'a yakışmayan görüntüler VanGölü T V ekranlarında. Yaklaşık bir milyon iki yüz bin nüfusuyla metropol kent konumunda bulunan, tarihi ve doğal güzelliğiyle yılda milyonlarca yerli ve yabancı turistin akın ettiği Van'a bu görüntüler yakışmıyor. Şehrin genel görünümünü bozan, görüntü ve gürültü kirliliği yaratan yol işgalleri, seyyar satıcıların yerli yersiz açtıkları tezgahlar, kaldırımlara gelişigüzel bırakılan halılar, askılıklar, havlular, kuru yemiş torbaları. Görüntüler bu kadarına da pes dedirtiyor. Şehrin merkezinde yaya ve araç trafiğinin yoğun olduğu yerlerde kurulan tezgahlar vatandaşların kaldırımlardan yürümelerine engel oluyor. Van'ın hemen hemen her sokağında ve caddesinde kaldırım işgalleri her geçen gün artarak devam ediyor. Kaldırım işgalleri yüzünden kaldırımları kullanamayan vatandaşlar, duyarsız vatandaşlara sert tepki göstererek yetkilileri göreve davet etti.